Merhaba arkadaşlar, Herkese Benden Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni ve Yayın Denizi matematik yazarı Özkan Güzen. Bu kanalımda sizlerle bu sınav sürecinde biraz daha faydalı olabilecek şekilde konu özetleri ve soru çözümleri, tabii bu soru çözümleri klasikten başlayacak ve yeni nesil sorulara doğru ilerleyecek ve şiddet de biraz daha artacak. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim, yazı için özür dilerim. Alışma <laughs> aşamasında olduğum için çok fazla güzel yazamıyorum ama soru çözümlerindeki tekniklerle bunu telafi edeceğim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şuradan kalemimi seçiyorum ve polinom. Polinom benim çok sevdiğim bir konudur. En doğal sayı A N, A N eksi bir, A iki, A bir, A sıfır reel sayı. P X, A N x üzeri n, A N eksi bir, x üzeri n eksi bir nokta nokta nokta, A iki x kare, A bir x, A sıfır şeklindeki ifadeleri polinom denir. Bakın kuralı basit. N doğal sayı olacak, katsayı reel sayı olacak. Şimdi bir polinomda iki şey vardır bahsetmemiz gereken: derece ve baş katsayı. Peki derece nedir? Şuraya bir tane polinom yazalım arkadaşlar. Px eşittir iki x kare eksi beş x üzeri dört artı yedi x artı dokuz. Şimdi derece Px'te x'in en büyük kuvvetine denir. Bakın burada ne? X'in en büyük kuvveti dört. Derecemiz dörttür. Baş katsayı nedir? Baş katsayı da hani en büyük katsayı gibi algılamayın. Derecenin önündeki katsayıdır. E bizim derecemiz dört. Önde ne var? beş ama eksi beş. Bak işareti de unutmuyoruz arkadaşlar. Polinom tanımımız bu kadar. Şimdi yavaş yavaş çeşitlerine geçelim. Şimdi iki polinomumuz var arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı alalım. İki polinomumuz var. Sıfır polinom ve sabit polinom. Şimdi sıfır polinom arkadaşlar Px eşittir sıfır şeklindedir. Derecesi, derecesi tanımsızdır arkadaşlar. Bir de sabit polinomumuz vardır. Px eşittir c şeklindedir. Derecesi sıfırdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Polinomun özelliklerinden biri de sabit terim ve katsayılar toplamıdır. Şimdi bize bir polinom verdi. Px polinom. Bunun sabit terimini sorduğu zaman değişken yerine sıfır yazıyoruz. Yani bizden P sıfır. Peki hocam Px artı iki bunun sabit terimini sordu. Bak içeriği sıfıra eşitlemiyorum. X yerine yani değişken yerine sıfır yazıyorum ve P iki. Geldik katsayılar toplamına. Px'i verdi. Katsayılar toplamını soruyor arkadaşlar. Değişken yerine bir yazdım.
E, Px artı üçün katsayılar toplamını sorsun. İçeriği bir mi yapacağım? Hayır. X yerine bir yazacağım. Ne geldi? P dört. Şimdi bu katsayılarla alakalı bir formül verelim. Px'in tek dereceli, tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı. Şimdi arkadaşlar burada yine bakın P bir eksi P eksi bir bölü iki. Yalnız içeriği bire eksi bir eşitlemeyeceğiz. Yine değişken yerine bir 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 de eksi bir yazacağız. Devam edelim. Bir de Px'in çift dereceli terimleri katsayılar toplamı bu sefer P bir eksi pardon şurası artı bölü iki olacak. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi polinomlarda dört işlem. İlkokuldan beri öğretilen bir şey vardı. O çocuklar elmayla armut toplanmaz, kivi ile muz toplanmaz filan. E, polinomda da aynı mantık. E, burada bizim elma armutumuz nedir? Derecedir. Yani toplama çıkarma yapılırken aynı dereceli terimlerin katsayıları toplanır veya çıkarılır. Şimdi peki çarpmada nasıl bir yol var hocam? Şöyle bir yol var arkadaşlar. Çarpmadaki olay şudur. Çocukluktan beri gördünüz. Hani bir iki parantezli ifadeyi çarparken ne yapıyordunuz? Her elemanı tek tek birbiriyle çarpıyordunuz. Polinomda da aynı mantık var. Ha, hemen bunu bir örnekle gösterelim. Mesela x kare artı üç x artı bir çarpı ne olsun? Şurası da x eksi iki olsun. Şurası artı bir. Şöyle üç x. Şimdi ne yapacağım? X kare var bak. X kareyi bir bununla bir bununla çarpıyorum. X kare ile x çarptım. X küp eksi iki x kare. Sırada üç x var. Bir bununla bir bununla çarptım arkadaşlar. üç x kare eksi altı x. bir var. bir ile x'i çarptım. X. bir ile eksi ikiyi çarptım. Eksi iki. Hemen düzenleyelim. X küpünden bir tane var. Şimdi bak. Eksi iki x kare var. üç x kare var. Toplarsanız artı x kare. Eksi altı x var. X var. Eksi beş x. Eksi iki. Bu şekilde. Şimdi üçüncü kuralımız arkadaşlar bölme. Şimdi Px, Qx, şurada bir Rx, bir de kalanımız var arkadaşlar. Kx. Şimdi hatırladığınız bir şey vardır mat birden. Kural neydi? Kural basitti. B K'dan büyük olacak. Burada da arkadaşlar der Qx Büyüktür der kx. Şimdi bu bizim için niye önemli biliyor musunuz? Onu birazdan göstereceğim. Burada bunu bileceğiz. Bildiğiniz şimdi derece Qx der Kx'ten ama kesinlikle büyük. Bu her zaman aklımızda duracak. Şimdi devam edelim arkadaşlar kalan bulmayla. X eksi a ile bölümünden kalan. Şimdi ben Px'i x eksi a'ya böldüm. Bakın bölen. Böldüysem bir de bölüm vardır. Qx şimdi bu birinci dereceden ya. Kalan mecburen derecesi küçük olacağına göre sabit olması lazım. Peki ben x eksi a eşittir sıfır. X yerine polinomda a yazarsam bakın ne oluyor? P A burası sıfır arkadaş. sıfır çarpı Qx sıfır. Ha, bu, bu bana direkt kalanı veriyor. Devam ediyorum. A x üzeri n artı b ile bölümünden kalan diyor. Yine Px'i tamam buna böldüm. Bu bölen bir de bölüm bir de kalan olacak arkadaşlar. Peki burada da aynı işlemi yapıyorum. X üzeri n yerine eksi b bölü a yazdığım zaman bakın burası sıfırlanıyor. Direkt bana kalanı veriyor. Bu kalanda da şuna dikkat edeceğiz. Atıyorum. Şimdi biz ikinci derecede ne bölüyoruz ya bakın. İkinci derecede ne bölersek elimiz alışsın. Kalan sabit de olabilir, tam da bölünebilir ama soruları çözerken hep ax artı b yazalım. Üçüncü dereceden ya. Hemen arkadaşlar ax kare artı bx artı c. Elimiz buna alışsın. Bu sizi çok rahatlatır, emin olun. Devam ediyorum. Derece ile ilgili işlemler. Herkesin nefret ettiği bir yer. Şimdi çok da önemli bir yer değil. Soruda çıkmıyor zaten. Der Px M, der Qx N, M N'den büyük. Toplama ya da çıkarmada arkadaşlar derecesi büyük olan alınır. Çarpmada dereceler toplanır arkadaşlar. Aynı üslü ifadelerde çarpma gibi üsler toplanıyor. Burada da dereceler toplanıyor. Bölmede çıkarılır arkadaşlar. Yalnız Px Qx'e tam bölünmesi lazım. Tam bölünsün ki bir polinom, pol, pol, polinom oluşsun ve derecesinden bahsedelim. Ve polinomların kuvvetini aldığınızda arkadaşlar ne olur? İsterseniz Px'in kuvveti olsun. Bakın isterseniz X'in kuvveti olsun. Kuvvetle derece çarpılır. Son olarak şuna dikkat etmeniz lazım. Daha çok şu kafa karıştırıyor. Şuraya baktığınız zaman der Px ile der A, P A X'in derecesi eşit. Bu ne demek? Yani X'in önündeki katsayı dereceyi etkilemiyor. E bu da eşitmiş. Bu da ne demek? X'in yanına eklenen sabit de dereceyi etkilemiyor. Polinom konumuz bu kadar arkadaşlar. Konu özeti olarak geçtim. Şimdi sorularla devam edelim. Çok güzel sorularım var. Mutlaka izleyin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, polinom sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Şimdi diyor ki yukarıdakilerden hangileri bir polinom belirtir? Polinom şartı neydi? Üst doğal sayı olacak. Yani x'in kuvveti doğal sayı olacak. Bakalım o zaman arkadaşlar, bu bir doğal sayı, evet. Bu doğal sayı, evet. Doğal sayı, evet. Doğal sayı. O zaman bu bir polinomdur. Devam edelim. X kare doğru. X doğru. X üzeri eksi bir. O, bu polinom değil. Çarpımı attım. X kare okey. dört x okey. X üzeri bir bölü iki. bir bölü iki doğal sayı değil. Bu da gitti. Doğal sayı arkadaşlar. Doğal sayı, doğal sayı sabit terim x üzeri sıfır vardır yanında. O da doğal sayıdır. üç bölü dört. Bu ikisi de polinomdur. Cevabımız bir, dört, beş arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Diyor ki bir polinom belirtiyor. Tamam, belirsin. Polinom belirtme şartı üst büyük eşit sıfır olacaktı. Yani doğal sayı olacaktı. Bir kere n büyük eşit iki geldi. Tamam. Devam ediyorum. N artı sekiz bölü n'i arkadaşlar n bölü n artı sekiz bölü n diye yazdım. Tamam. Bu da bir artı sekiz bölü n. Şimdi bizim n'imiz sekizi bölmek zorunda. bir, iki, dört ve sekiz. Yalnız ne diyor? En büyük eşit iki diyor. O zaman bir alamaz. Şimdi elimde iki, üç alternatif var. iki, dört, sekiz. iki yazacağım, dört yazacağım, sekiz yazacağım. Hangisini en büyük dereceyi elde ederim? sekiz yazarsam şurası altı gelir arkadaşlar. Cevabımız boldur. Devam ediyoruz. Diyor ki Px ve Qx birer polinommuş. Tamam. Px'in derecesi on ikiymiş. Evet. Qx'in derecesi dörtmüş. Evet. Diyor ki x üzeri dört. Bak bunun derecesi dört. Çarpım durumunda artı on iki. Qx'inki de dört. Cevabımız arkadaşlar on iki gelir. Devam ediyoruz sorularımızla. Şimdi dördüncü sorumuz. Bakın ne diyor? Şimdi Px'in derecesini arkadaşlar A diyelim. Qx'inkine de B diyelim. Karesi olduğu için iki A artı küpü olduğu için üç B eşittir on sekizmiş. Küpü olduğu için üç A, bölüm durumunda eksi, karesi olduğu için iki. iki B eşittir bir. Devam ediyoruz. Şunu iki ile şunu üç ile çarptık. B'leri yok edelim. Buradan on üç A otuz dokuz ise A ne geldi arkadaşlar? üç. Yerine yaz. B ne geldi? dört. Tabii ki toplamada büyük olanı alıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum.
Şimdi diyor ki x küplü terimin katsayısı. Şimdi sevgili arkadaşlar bunun karesini açmak büyük bir saçmalıktır. Yani çok uzun sürer. Yani saçmalık dediğim o. Ne yapabilirim? Ya ben bunları yan yana yazayım ya. Çarpım değil mi bu? İki tane terim. iki x üzeri dört eksi beş x küp artı üç x kare artı mx artı iki. E bir daha yaz hadi. iki x üzeri dört eksi beş x küp artı üç x kare artı mx artı iki. Şimdi gelelim. Rengimi değiştirdim. Şimdi x küp olması için iki üzeri x üzeri dört ile x üzeri eksi biri çarpmanız lazım. Ama x üzeri eksi bir olmaz polinomda. Gelelim x küple kimi çarpıyorum? Sabiti çarpıyorum. Eksi on x küp arkadaşlar. Devam ediyoruz. X kare ile x'i çarpıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? üç m x küp. Devam ediyoruz arkadaşlar. X'li ifade ile x kareyi çarpıyoruz. üç m x küp. Sabitle de x küplü ifadeyi çarpıyoruz. Eksi on x küp eşittir on x küpmüş. Şimdi katsayılar üç m üç m daha altı m eksi yirmi eşittir on sa m arkadaşlar beş gelir. Devam edelim. Şimdi bir sorumuzda diyor ki Px'in katsayıları toplamı sekizmiş. Yani P bir sekiz, tamam. Qx polinomun sabit terimi. Yani x yerine sıfır yaz. Yani Q sıfırı soruyor. Şimdi geliyorum soruma. Bak Q sıfır soruyor ya. sıfır olması için ne yazmam lazım? Eksi bir. Ben bunu yazdım da çat. Hepsi direkt çıkacak. Hiç farklı bir şey aramana gerek yok. Bak x yerine eksi bir yazıyorum. E, P bir yazdım. O üç çarpı Q sıfır eksi dört. E, bu sekiz. Attım buraya. on iki eşittir üç çarpı Q sıfır sağ. Q sıfır nedir arkadaşlar? dört. İşte bu kadar. Devam edelim. Yeni soru, yeni şans arkadaşlar. Şimdi diyor ki Px ve Qx ikinci dereceden polinommuş. Çok güzel. Px artı Qx toplamı ikinci derecedendir diyor. Bakalım. Bu kesinlikle sorularında aksine bir örnek verdiniz mi olay patlar. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Yani aksine bir örnek verdim, al. Toplamı sıfır geldi aga. Gitti. Çarpım x de ikinci dereceden olduğu için mecburen dördüncü dereceden olacak. Bunda hiçbir problemimiz yok. Px eksi Qx farkı birinci derece al çıkar. iki x kare. O zaman cevabımız arkadaşlar Bolu'dur.
Şimdi gelelim sekizinci sorumuza. Bakın bu, bu tarz sorularla fonksiyonlarda da çok karşılaşırsınız. Taktik belli. Şimdi P altı eksi P sıfır soruyu ilk dikkat etmeniz gereken yer şurası. Burası eksi mi? Eksi. Güzel. O zaman polinomlardan birinin içini en küçük, yani soruların en küçüğünü yapacaksın. Ne? Soruların en küçüğü sıfır. X yerine sıfır yazıyorum o zaman. Bak yazdım. P iki eksi P sıfır eksi bir. Hmm. Şimdi ben burada P ikiyi istemiyorum. Dikkat ettim. P ikinin önü artı. O zaman bir de eksili getirmem lazım. O zaman x yerine şurada sıfır yazmıştım. X yerine iki yazalım. Yazalım. P dört eksi P iki beş. Devam ediyorum. X yerine dört yazıyorum arkadaşlar. Bu sefer P dördü yok edeceğiz. P altı eksi P dört ne geldi? on bir. E, taraf tarafa toplayalım. P iki eksi P iki. Şunlar giderse arkadaşlar P altı eksi P sıfır ne geldi? on dört arkadaşlar. Devam edelim. dokuzuncu sorumuz. Güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi diyor ki Px üçüncü dereceden bir polinommuş. Yazalım bak. üçüncü dereceden hiç üşenmiyoruz. A Y T'de yazıyoruz. Yaza yaza yapacağız bütün soruları. Ax küp artı bx kare artı cx artı d. Şimdi bir de p eksi x'i bulalım arkadaşlar. Bulalım. Eksi ax küp. Eksi x'in karesi artı olduğu için bx kare eksi cx artı d. Şimdi ne diyor? Çıkar diyor. Çıkaralım. Ax küp eksi ax küp çıkarırsak iki ax küp eksi eksi artı yapar. Şimdi bx kareden bx kare çıkardım. Gitti zaten bunlar. Cx eksi eksi cx yine artı yapar arkadaşlar. D'ler de gitti. Yani şöyle bir polinom arıyorum. Bakıyorum bu değil, bu değil, bu değil. Hop, cevabımız burada gizliymiş. Devam edelim. Sıradaki sorumuz ne diyoruz? Yeni soru, yeni şans. Felsefemiz bu. Devam. Şimdi diyor ki x eksi üç ile bölümünden kalan. Tamam. X yerine üçü yazdım. Benden aslında P iki istiyor. Hmm. Tamam. P iki istiyor arkadaşlar. iki olması için x yerine ne yazmam lazım? bir yazmam lazım. Ama burada bir tane bilinmeyen var. Bunu nasıl bulacağım? Bak şunu kaçırmıyorum. X yerine iki yazdığım zaman sol taraf ne geldi? sıfır. Sol taraf sıfırsa sağ tarafta sıfır.
O zaman ilk önce bir iki yazalım sağ tarafta. sekiz artı dört artı iki m artı iki eşittir sıfır. iki m eşittir eksi on dört. M eşittir eksi yedi. Şimdi geliyoruz. X eksi iki çarpı p x artı bir arkadaşlar. X küp artı x kare eksi yedi x artı iki. E benden ne istiyor? P iki. iki olması için x yerine ne yazıyorum? bir yazıyorum. Eksi bir çarpı P iki hop bir, bir daha iki, eksi beş, eksi üç geldi arkadaşlar. P iki de buradan üç gelir. Cevabımız Edirne. Devam edelim. Ne diyoruz? Yeni soru, yeni şans. Bakalım yeni şansımızda nasıl bir soru var. Şimdi geldik sorumuza. Bakın güzel bir soru yine. Şimdi burada olay şu. Buna elinizin alışması lazım. Tamam mı? Bak direkt. Şimdi P X ne diyor? Üçüncü dereceden ve beş, baş katsayısı beşmiş. Hemen şuraya beşi yazdım. X eksi x kare artı beş ile tam bölünüyormuş. Tamam bak bunu da yazdım. Şimdi buraya dikkat et. Üçüncü dereceden tamam. Baş katsayı tamam. O zaman ben buraya x derim. Eğer baş katsayı vermeseydi beşi ne yapacaktık? Ax artı b diyecektim. X artı ne diyorum? K, M. Ne derseniz fark etmez. Şimdi P ikiyi bulalım arkadaşlar. beş çarpı eksi dört artı beş çarpı iki artı K'dan hop on artı beş K. Geldim. P eksi iki beş çarpı eksi dört artı beş çarpı eksi iki artı K'dan eksi on artı beş K. Çıkar, çıkar. beş K'lar gider. Ne geldi arkadaşlar? yirmi. Devam ediyoruz şimdi. on ikinci sorumuzla arkadaşlar şöyle. Diyor ki yine üsttekine benzer bir mantıklı bir soru. P X baş katsayısı iki olan, bak hemen yazdım. P X ikiyi şuraya yapıştırdım. Ha, bir diyor ki x artı bir, x eksi k ve x artı iki k ile tam bölünüyormuş. Yani polinom budur o zaman. beş yazalım. iki çarpı altı çarpı beş eksi k çarpı beş artı iki k bölü arkadaşlar iki yazalım. iki çarpı üç çarpı iki eksi k çarpı iki artı iki K eşittir ikiymiş. Hmm. Şununla şu gitti. Şununla şu gitti. Yani şu ikisinin çarpımı çarpalım. beşte beş çarptık yirmi beş artı on K eksi beş K eksi iki K kare eşitmiş arkadaşlar. Aşağıyı çarpıyorum. dört artı dört K eksi iki K eksi iki K kare. E şununla şu gitti. Burada ne kaldı? yirmi beş artı beş K dört artı iki K. E yirmi bir eksi üç K ise K da eksi yedi arkadaşlar. Devam edelim. Yine güzel bir soruyla arkadaşlar. Şimdi diyor ki Px x üzeri dört ax küp artı bx kare artı cx artı qx'i vermiş. Px eşittir qx. Şimdi bunları açabilirsiniz. Yaparız. Hiçbir problem yok. Ama uzun sürer. Burada her zaman şuna dikkat edin. Bu tarz sorularda benden sorulan ne? Hmm, A artı B artı C artı D. Şimdi geldim Px polinomu baktım. Lan burada böyle bir şey var. Ben sanki katsayılar toplamına çok benziyor. Sadece bir eksik. Ben x yerine bir bir yazayım. Tamam mı? A artı B artı C artı D. P bir buna eşitmiş. Şimdi şu kafamda bir şimşek çaktı. E bununla bu eşit değil mi? P bir Q bir eşit. Bu da tamam. O zaman bana Q bir lazım. Q bir'i de şurada x yerine bir yazdığım zaman arkadaşlar ikinin karesi eksi birin karesinden ne geldi? üç. E, P bir de üç o zaman. O zaman A artı B artı C artı D artı bir üç ise A artı B artı C artı D iki. Evet arkadaşlar, polinomun ilk dersinin sonuna geldik. İkinci ders daha güzel, daha zor, daha yeni nesil sorularla karşınızda olacağım. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese benden matematik.